Değerli arkadaşlar, canları görüyorsunuz. Lütfen bu canlara yemek verelim, su verelim inşallah. Yani vesile olalım. Şu sarımızın maalesef gözü yok galiba. Nasıl sokranıyor o küçücük yavru. Nasıl sokranıyor bak. on altı yirmi üç saat. dört Temmuz Cuma. Mübarek gün. Mübarek gün. Yiyin canlarım benim. Bu canların doymasına vesile olanlardan Allah razı olsun. Arkadaşlar dediğimiz gibi amacımız riya gösteriş değil. Sadece bu canların da yemeğe suya ihtiyacı olduğunu belirtmek, farkındalık oluşturmak. Yani amacımız kesinlikle riyadan uzak durmak. Allah korusun her türlü riyadan, gösterişten, şeytanın vesvesesinden, nefsimizin arzusundan Rabbimize sığınırız. Arkadaşlar bakın şu yavrumuzun da gözü yok maalesef. Maalesef şu yavrumuzun gözü yok. Ay canım benim. Ne yap- ne yapabiliriz sizler için ya? Ne yapabiliriz sizler için ya? Hı. Yiyin aslanlarım benim. Bak bak bir ayağıyla da şu. Bir ayağıyla da ne yapıyor bak. Yeme mi diyor, ne yapıyor? Arkadaşlar gerçekten böyle canlara yardımcı olabilmemiz için birbirimize maddi manevi destek olmak lazım tabii ki. YouTube'dan para kazanırsak bizim amacımız böyle canların yemesine, iyileşmesine vesile olmak. Başka bir isteğimiz yok. Bizim tek derdimiz Rabbimizin rızasını kazanmak. Gel canım gel. Gel canım benim. Arkadaş şu sarıyla şu siyah kedimizin maalesef gözlerinde sorun var. Şu yavrumuz da gözleri biraz sorunlu. Bunlar büyük ihtimalle üç kardeş. Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım acil şifalar versin bu canlarımıza. Rabbim şifalar versin bu canlarımıza. Arkadaşlar dediğimiz gibi gösterişle riya ile işimiz yok. Rabbim bizleri gösterişten riyadan korusun. Şş, kavga etmeyin çocuklar. Kavga etmeyin canlar.
Sizi yaradana kurban olurum ben. Büyük ihtimalle anne de arkada. Büyük ihtimalle anne de arkada. Aa, bir tane daha yavru var orada. Çok tatlı bir yavru var maşallah. Evet arkadaşlar. Gitme lan, gitme. Niye gidiyorsun? Gel sen de gel. Çok tatlı bir yavru var arkada. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi riyadan uzak, gösterişten uzak yaşamalıyız. Tek derdimiz Allah rızası. Hepinize hayırlı gün, hayırlı akşamlar.